Gel.
Bak şuna.
Gel gel gel.
Bak bak.
Gel. Gel gel.
Bak bak.
Heh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bak geldi.
Ne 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 ne.
Öylece internete koy işte.
He.
Güzellik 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 güzellik. <laughs> Gel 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 gel. Din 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 din.
Televizyon öyle gösteriyor bazı.
<laughs> Güzellik güzellik.
Elini birini koyar birini. Heh.
Gel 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 gel. Gel.
O istiyor ki memelerini kaşıttırsın, biliyor musun? Ya bak öyle bayılır memelerini kaşıttın bak. Hoplayışına bak.
Gel. Gel. Gel gel gel.
Çok sevimliymiş ya.
Heh, bak, bak, bak. Yalaka ya. <laughs>